Gelecek bizimle, umut bizimle, küçükçekmece dolsun sesimizle. Teknolojiyle, hayallerle yükseliyoruz biz birlikte. Birlikte.
Artık yapay zeka çağına girmiş bulunuyoruz. Bugünün çocukları ve gençleri yalnızca dijital dünyanın kullanıcıları değil, aynı zamanda üreticileri olacaktır. Bizim görevimiz onları doğru kaynaklarla buluşturmak, özgür düşünebilecekleri alanlar yaratmak ve fırsat eşitliği sunmaktır. Küçükçekmece Belediyesi olarak sizlerin hayallerinize alan açmak, fikirlerinizi böyle mecralara taşımak benim için en kıymetli çalışmalardan biri olduğunu açıkça ifade etmek isterim.
Gelecek bizimle, umut bizimle, küçükçekmece dolsun sesimizle. Teknolojiyle, hayallerle yükseliyoruz biz birlikte. Birlikte. Gelecek bizimle.